Döndüm işte. Aha bunlar kat. Hacı bize kat sattı. Bunlar otomobil. Otomobili direğe çarptık. Ulan ne istiyor bunlar benden ya?
Adem!
Kapı açık Halil abi, itekle! Tabanlarım şişmiş, kusura bakma. <laughs> Bir milyona otomobil aldım. Cebimde elli kuruş vardı, eve yayan döndüm. <laughs> On lira borç versene Halil abi.
Hmm.
Bu çok ya. Neyse. <laughs>
Bu gidişi beğenmiyorum Adem, haberin olsun.
Benim elimde ne var ki?
Ulan masa mısın sen? O çeker, bu çeker. Ortada fol yok, yumurta yok. Bu kadar borcun altına girdin. Ya o kadar miras gelmezse?
Boku yedik.
Bok yemekle kalsan iyi ya, çuval çuval ye.
Kendileri veriyor.
İmzayı sen basıyorsun ama.
Evet. Canım, miras az gelse kuponlardan tamamlarım.
Kuponuna sıçtırma bana. İşin gücün hayal. Herkesinki hayal ya. Memleketçe kumara sıvanmışız. Hadi çoğunun parası var. Sen ne halt edeceksin hayallerin boşa çıkarsa?
Şükran var. Param olmasa da beni sever.
Bok sever.
Sevmez mi?
Hele bir meteliksiz kal da görürüm ben nasıl seviyormuş seni. Hadi eyvallah. Ha, bizim gibilere çalışmadan kazanılmış paradan hayır gelmez arkadaş.
Ne edeyim Halil abi?
Senin işin zor arkadaş. Ben de şirketteki işi bırakayım diyorum.
Ne yapacaksın? Zengin olursam beraber iş yapalım he?
Hı. Bir fabrikaya işçi yazılırım.
Emizin medarı iftiharı, tek umudumuz Sam amcanın yeğeni Adem Zengin'le kızımız Şükran'ı huzurlarınızda nişanlıyor ve ilelebet.
Uzatma, çabuk da! Nişanlarını takmıyorum, baskın var, çabuk kapıyı tutun.
Durun, yapmayın!
Bırakın beni! Bırak! Çekil önümden! Bir dakika! Vicdansız! Üç aylık çocuğumla sokakta mı bırakacaksın beni?
Ben mi?
Tabii!
Üç aylık. Oldu mu o kadar?
Hı? Kocamı alamazsın elimden şırfıntı! Şırfıntı sensin, sosyete orospusu!
Parmağımı koparacaksın hacı!
Çarşaflı kahpe, vicdansız! Bu çocuğum!
Dur kız, müjde dur!
Geçiremiyorum oğlum!
Parmağımı koparacaksın ha!
Dur geçiriyorum.
Kimse nişanlımı elimden alamaz!
Çekmesene kız!
Geçiremiyorum namussuzu!
Geçir hacı sen de ya!
Kocamı!
E, debelenme de geçireyim oğlum!
Oh ya, beni seviyor kahpe! Gel ulan buraya sen! Bana bak seni!
Par of! Yapma! Benim için dövüşmeyin canım! Of parmağım! Hacı kendine gel! Ah!
Bacaklara bak, bacaklara!
Uf, hacı kendine gel.
Atın şu orospuyu dışarı!
Çıkıyorum.
Nişanı taktık kızım!
Gözün aydın, miras gelmiş, Erol Bey seni aşağıda bekliyor.
Gelmiş ha?
Bırakın ulan kızı!
Çocuğumun babasını verin bana!
Sen de boşuna bağırma, Adem aşağıda.
Aşağıda mı?
Dümene geldik.
Damadım nerede? Nerede damadım?
Adem!
Kaçırdılar!
Ah, bittim vallahi.
Hadi hadi biraz çabuk ol.
Kaçırdılar, damadımı kaçırdılar!
Telaş etmeyin, miras gelmiş.
Ha, nerede?
Gümrüğe yanaşmış vapur. Vapurdan inecekmiş.
Külçe altın olmasın?
Altın, elmas, zümrüt. Hadi durmayın, koşun.
Amanın, koşun!
Külçe altın olduğuna bahse girerim.
Vay vay vay, Amerika'yı batırdık be!
Tahminimizi aşacak bu iş ha?
Ay, ben bayılacak gibi oluyorum.
Ben bayılıyorum.
Damat!
Adem gelsene buraya! Gel!
Nerede miras?
İşte.
Ne varmış içinde?
Altın var diyorlar.
Sandık dolusu!
Ben demedim mi?
Gümrüğe gidelim biz.
Hadi!
Ben gideyim bari.
Ay, yürüsene, yürüsene salak!
Adem zengin.
Burada! Burada!
Ne var bunun içinde ya?
Aman çok kıymetli, açarken dikkat edin. Kim anırdı?
Vallahi ben anırmadım sayın müdürüm. Eşek, Allah Allah!
Ee, bir yanlışlık olacak, altın bekliyorduk.
Yanlışlık yok.
Bu bildiğimiz eşek!
Amerikan eşeği.
Asıl eşek bu, eşşoğlu eşek!
Eşeğin büyüğü sensin, budala hayvan herif!
Dolandırıcı katımı aldı, kızımı aldı!
Yalancı!
Lan yüz... Parmağına seni şimdi!
Pezevenk!
Mahkemeye vereceğim seni ırz düşmanı! Her şeyini aczettireceğim eşşoğlu eşek!
Baba nişanlı olacak!
Lan inci başlarım nişanına sıyrık! Yürü, yürü! Şimdi babanın canına tükürürüm!
Şükran! Eşşoğlu eşek! Koskoca Amerika'dan sen geldin ha? Bu amcamın tövbe tövbe!
Şunu imzala hemşerim.
Üzülme, bir keramet vardır bu işte. Ta Amerika'dan boş eşek gelir mi?
Boynunda yazı var be.
Ne yazıyor? Aa, eski Türkçe. Birini okutalım.
Kese olmaz. Belki de hazinenin anahtarı bu yazıda.
Öyle. Amcam boş eşek yollar mı ta Amerika'dan? Yollamaz.
Bunda bir iş var arkadaş.
Var. Sen şimdi bizim dilimizden anlamazsın değil mi?
Mahalleye gidip araştıralım.
Yürü bakalım mister. Gel.
Hadi yürü.
Şu şu.
Çeke!
Dedirttiler.
Amerikan eşeğine binip köşeyi dönersin salak oğlan!
Tövbe tövbe.
Eşek altından mı salak oğlan?
Altından ya ne sandın koca karı? Sen bunu gördün mü bunu? Bu eşekte keramet var dualı. Amerikan eşeği bu. Deh mister. Deh yavrum.
Yürü oğlum. Çekilsenize oğlum.
Hacı efendi duydun mu?
Ne olmuş gene?
Salak oğlanın eşeğinde keramet varmış.
Hay o salağın da eşeğinin de ocağımı söndürdü eşşoğlu eşek.
Gözümle gördüm ayol, boynunda eski Türkçe duası var.
Duası mı var? Yahu, günah sokmayın beni, bildiğimiz eşek işte, hem de eşşoğlu eşek. Ne kerameti olur ki?
Orasını bilmem, sen düşün, senin damadın.
Hay damadının da senin de, tövbe tövbe! Şşş! Hatun, ne yazıyor duada?
Mister size emanet, ben şimdi geliyorum.
Şükran'a gidiyorsun değil mi?
Beni çok kıskandı. Müjdeyle aramda bir şey yok diyeyim de rahatlasın.
Bu herif sırılsıklam salak Allah'ıma. Çekilin be, rahatsız etmeyin Amerikan misterini.
Şükran, Şükran!
Ne oldu?
Nişan bozuldu, duydun mu?
Duydum, amma da gırgır be. Milyon yerine eşek mi gelmiş salağa?
Asıl salak bizimkiler, hepsi de inandı.
Sen inanmadın mı sanki? Parayı duyunca bizi hemen boş verdin.
Aman deli! Ne yapayım parayı? Seni seviyorum ben. Bilmiyormuş gibi konuşma.
Annen evde mi?
Komşuya gitti.
Geleyim mi?
Bir gören olur.
Hani seviyordun beni?
Hacı babam duyarsa keser beni.
Orospu.
Bir türlü göremedik ya. Bu pencereden bakacağım. Amca eşeği göstersene bize. Ne yazıyormuş boynunda yavrum? Evladım göstersene şu eşeği. Ne yazıyormuş? Aa, sana söylüyorum.
Buyurun mister. Ne oldu, hacıya mı tosladın?
Eşyol eşek.
Ne oldu ya? Anlatsana oğlum.
Şükran Tanju'yu seviyor.
Sağır Sultan duydu Tanju'nun Şükran'la fingir dediğini. Sen duymadın mı?
Niye seni seviyorum dedi bana?
Boş ver, karı milleti böyledir işte.
Benle niye nişanlandı öyleyse?
Konuşturma beni, gül yüzün için mi sandın? Paran için asalak oğlum. Şimdi paran olsa gene kıçını yalamaya başlarlar senin. Dünya böyle, bize bakma, biz arkadaşız.
Bir köşeyi dönsem... Kusura bakma mister, kafam çok bozuk.